Herkese merhabalar. Bugün e, köy videomuzun devamını çekeceğiz. Dün e, akşamüstü köye gelmiştik. Şimdi de sabah uyandık, kahvaltımızı yaptık. Köyümüze doğru devam ediyoruz. Bizim evimiz şöyle göstereyim, gözüküyor. Kilometre ötede tek başına yalnız bir ev. E, oradan çıktık, köye doğru gideceğiz. Şimdi köyü de göstereceğim size. E, detaylı olarak hepsini anlatmaya çalışacağım. Bu da benim kociş koş koşum.
Hava buz gibi.
Bugün aslında hava güzel, güneşli ama tabii buraların havası biraz serin.
Olunca akar can özümde sel gizli gizli. Bir tenhada can cananı bulunca sinamı yaralar yaroy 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 yaroy. Dil gizli gizli, dil gizli gizli.
Burası köyün sonu arkadaşlar. Buradan itibaren zaten yol da değişiyor. Bu şekilde köyün merkezine doğru devam ediyoruz.
Dost elinden gel olmazsa varılmaz. Rızasız bahçanın gülü derilmez. Kalpten kalbe bir yol vardır görülmez. Gönülden gönüle gider yaroy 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 yaroy. Yol gizli gizli, yol gizli gizli.
Burası köyümüzün ikinci camisi. Bir cami daha var. Merkezi Büyük Cami. Burası eskiden pazar alanıydı. Şimdi ne yapmışlar hiçbir fikrim yok.
Tarla yapmışlar.
Burası köyümüzün Bekarlar Hürriyet İlköğretim Okulu. Ortaokul mu oldu abi burası?
Evet.
Evet, ortaokul olmuş. İlkokul yukarıda.
Evet.
Seni de çekmemi ister misin?
Fark etmez.
Nasılsın abi?
İyiyim.
Köyde havalar nasıl?
Çok güzel.
İsmi?
Öğrencilerle çalışıyoruz.
Allah kolaylık versin.
Öğrenciler okulda. Biz de okulun temizliğiyle ilgileniyoruz.
İsim neydi abi?
Şammaz Yılmaz.
Şamaz abi, sağ olasın. Kolay gelsin.
Sağ olasın. Siz hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bu da benim kardeşim, eşim. Ben burada okudum işte. Burası köyümüzün eski belediye binasıydı. Şu an ne için kullanılıyor bilmiyorum. Ama belediye tabelası hala duruyor. Şurada market var, birkaç dükkan var ve düğün salonu var üstte. O da kullanılıyor mu bilmiyorum. Kullanılıyordur illaki.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca, akar can özümde sel gizli gizli. Bir tenhada can cananı bulunca, sinamı yaralar yaroy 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 yaroy. Dil gizli gizli, dil gizli gizli.
Bak kazlar var aşkım.
Saldırıyor.
Burası da köyümüzün ilkokulu. Yukarı okul diye geçiyor. Bekarlar İlköğretim Okulu. Şurası lojmandı eskiden. Şu an hala lojman mı burası?
Yok. Kullanılmıyor.
Kapısı açık.
Kapısı o şey, kazan dairesi.
Şu ağaçları sanırım yanlış hatırlamıyorsam biz ekmiştik. Ama bu çeşme burada böyle değildi. Şöyle duruyordu. Bunu buraya almışlar. Böyle daha güzel olmuş. Mehmetçiğimiz yaptırmış bunu. doksan sekize iki tertipler yaptırmış. Evet, fark ettim. Çok güzel olmuş. Bu şuradaydı, değil mi? Biliyorum, buradaydı eski çeşme. Önceden sadece şu blok vardı. Sonradan şu bloğu eklediler. Ha, burası Ören Eller Mutlu Gönüller olmuş. Kimler yapıyor burada?
Burada köylüler geliyor.
Ha, KOSGEB şeyi altında.
Kosket he.
Süper. Her gün açık mı burası yoksa?
Her gün açık.
Bak şurada. Piknik yapardık, evcilik oynardık biz orada kızlarla. Ta oradan gelirdik. Yani bizim orada oturduğumuz evden.
Hı hı.
Küçükken kızlarla piknik yapmaya buraya gelirdik ya. Düşünebiliyor musun? O kadar ağaç var. Biz betonun üstünde piknik yapmaya gelirdik. Şimdi köydekiler şehre, şehirdekiler de köye.
Anı bulunca sinamı yaralar yaroy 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 yaroy.
Burası eskiden harmandı. Biz burada çok top oynardık. Dokuz taş oynardık. Şimdi ev yapmışlar.
Dost elinden gel olmazsa varılmaz. Rızasız bahçanın gülü derilmez. Kalpten kalbe bir yol vardır görülmez. Gönülden gönüle gider yaroy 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 yaroy. Yol gizli gizli, yol gizli gizli.
Burası köyümüzün seyir tepesi. Hemen merkez caminin yanında. Şimdi hep beraber yukarıya doğru çıkalım. Bakalım bizi neler bekliyor. Eskiden çok güzeldi. Bayağı bol yeşillik vardı. Şimdi buralar birazcık çöp olmuş. Sanırım çok fazla insan ziyaret etmiyor burayı. Şöyle çıkınca köyümüzün ilçeye yakın olan tarafı gözüküyor. Şöyle dönünce Sofular tarafı, şöyle dağın o tarafı, şu tarafta köyün merkezine çıkıyor. Işıklandırma yapmışlar buraya. Güzel.
Akar can özümde sel gizli gizli, bir tenhada can cananı bulunca sinamı yaralar yaroy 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 yaroy. Dil gizli gizli, dil gizli gizli.
Burası köyümüzün merkez camisi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bizim köydeki evimiz, uzak olan evimiz şu yönde kalıyor. Orada birileri var ama çekmeyeyim şimdi, habersiz ayıp olur. İşte böyle burası da. Şimdi köyün merkezine doğru devam ediyoruz. Burası Gurbetçiler Parkı. Ee, köyün kahvehanesi, köyün delikanlıları. <laughs> Burayı da seksen sekize iki tertipler yapmıştı.
Elinden gel olmazsa varım,
Burası benim anneannemlerin evi.
rızasız
Altında marketi var dayımın.
Kalpten kalbe bir yol vardır görün.
Buradan eskiden çişme... Çişme.
Şişme, şive kayma.
<laughs> Şive kaydı arkadaşlar.
Otomatik oluyor yani.
Çeşme vardı, hala var. Burayı da durak yapmışlar.
Yol gizli gizli, yol gizli gizli.
Burada bir market daha var. Üstünde düğün salonu var. Biraz önce buradan döndük. Okulda çekim yapmıştık. Belediye binası. Şimdi öğrendim, Adem Hoca ile konuştum. Ee, muhtarlık binası olarak kullanılıyormuş. Burası da böyle arkadaşlar. Biraz önce şoför koltuğu <laughs> ben, bendeydi. Şimdi kardeşime verdim. Canım kardeşim, ne kadar da yakıştın. <laughs> Önüne. <laughs> Çünkü şey.
İmdat! Kurtarın beni! İmdat!
Müzik açayım sana, rahatlarsın.
Bizimkini de arkaya attım. <laughs> Kal orada. Nasılmış arka koltukta yolculuk?
Gayet iyi, gayet iyi.
Ha? Hep ben beni atıyordun oraya. Kendin? Oo, iyi iyi gidiyordun. Şimdi iyi oldu sana. <laughs> Şaka yapıyorum. Bir tanem.
Evet, evet.
Canım benim. İşte böyle. Şimdi eve doğru yolculuk yapmaya devam ediyoruz.
Köy yalnız ne kadar büyük, gez gez bitmedi.
Değil mi? <laughs> Aslında aynen daha var da hani biz çok fazla detayına inmeyelim.
Daha ileri taraflar falan var.
Hani sizi de sıkmayalım dedik. Ee, o yüzden böyle hani merkezi yerleri gösterelim. Birkaç önemli yerini gösterelim dedik. Ee, daha sonra değirmenin önü var. Oraya gideceğiz. Su, e, Bekar Sultan Türbesi var. Buraya ismini veren e, kişinin türbesi. E, oraya gideceğiz. E, sizinle paylaşacağım. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar.
Dil gizli gizli.
Şimdi bizim eve gidiyoruz tekrardan. Bir öğle yemeği yiyip e, değirmenin önüne doğru devam edeceğiz.
Eskiden bu ev ağaçlardan gözükmüyordu. Oradan ırmak geçiyordu. Göl vardı. Sular bayağı akıyordu. Her yer yemyeşildi. Ağaçlar, kuşlar, börtü, böcek, yılanlar. Artık biz yılan görünce hani şaşırmıyorduk. Normal geliyordu bize. Ee, her yeri ekili, tarla, tapan, her şey boldu. Arı, balık hepsi vardı ama artık su gidince hiçbir şey kalmadı.